Evet, herkese merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugün gerçekten çok çok önemli bir bölüm çekeceğiz. Belki de tarihe bir belge olarak kalacak bir bölüm çekeceğiz. Konuğum Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Başak Ürkmez. Hocam hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Bu arada başınız sağ olsun. Rektör hocamızı kaybettik. Mekanı cennet olsun, nur içinde yatsın. Ben de yeni tanışmıştım kendisiyle. Bugün konuşacağımız konu vesilesiyle bir sohbetimiz olmuştu. Huzur içinde uyusun diyelim.
Çok sağ olun. Ani bir kayıp oldu bizim için de.
Evet, maalesef. Kendisinin de çok büyük emekleri var bu konuda. Şimdi bu konuyu başlamadan önce hocam siz üniversitede ne iş yapıyorsunuz tam olarak onu bir anlatalım ki konuşacağımız konuyla da bir bağlantısı olsun.
Evet, ben Profesör Sami Şekeroğlu, Sinema Televizyon Araştırma Uygulama Merkezi Müdürüyüm. Yaklaşık bu görevi 5 yıldır sürdürüyorum. Bizim merkezimiz 1962 yılında kurulmuş ve tamamen filmleri ve sinema malzemesini toplayarak araştırmacılara ve taraflarıyla paylaşan bir kurum.
Mimar Sinan Üniversitesi'nin, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi, alışamadım bu isme hala, özür dilerim. Balmumcu'daki binası son dönemde bazı fiziki şartlarında bazı problemler yaşandı. Buradaki filmler Bomonti yerleşkesine taşındı ve doğal olarak bu taşınma, binanın boşaltılması konusunda sinema severlerde, sizin okulunuzdan mezun sinemacılarda bir endişeye neden oldu. Bugün inşallah bu endişeleri Giderelim.
Evet, tüm açıklıklarıyla.
Cevaplanmamış soru kalmasın. Size çok sorularım var. Sinema profesyonellerinden, sinema severlerden, meslek örgütleri temsilcilerinden aldım. Birazdan sizinle paylaşacağım. İsterseniz bu arşiv Bomonti yerleşkesine nasıl taşındı, niye taşındı? Şöyle bir kısa bir bize anlatırsanız sonra da sorularımıza geçelim.
Evet, bizim arşivimiz 1962 yılında gerçekten o zaman filmlerin korunma mantığının olmadığı yıllar. Sami Hoca bütün taraflara, yönetmenlere, sinema yapımcılarına ikna ederek bir arşiv oluşturmaya başlamış ve 1974 yılında da Balmumcu'daki olan binasına yerleşmiş. O zamanın koşullarına göre çok iyi bir bina yapılmış ama zaman içinde tabii 74'ün koşullarında yapılan bir bina günümüze geldikçe bozulmalar o günün koşullarında yapılmış bir bina. Ve zaman içinde binanın gereksinimlerine göre de eklentiler yapılmış. Bu da binanın temel statiğini de bozmuş. Ve artık 2019 yıllarına geldiğinde o zamanki yönetim binanın deprem riski olup olmadığı konusunda raporlar istemiş. Ve o dönemden sonra çeşitli raporlandırmalar yapılmış. En sonunda da İSTON tarafından binanın göçme riski olduğuna dair bir rapor çıkmış. Bu koşullardan sonra rektörlüğümüz de bu binayı biz nasıl yenileriz? Ve tabii içinde 120 bin kutuluk çok büyük bir arşiv var. Bu arşiv bozulmadan
Onu açalım hocam, seyircilerimiz belki anlamamış.
Evet, bir
O kutu demek film demek değil. Yani 120 bin filmden bahsetmiyoruz. 120 bin kutudan bahsediyoruz. Bir kutu kaç dakikadır?
dakikası çok farklı olabilir ama bir film yaklaşık 12 tane, 12 ile 10 ile 12 arasında kutudan oluşuyor.
12 kutu. Tamam. 12 kutudan oluşuyor diyebiliriz.
Yaklaşık yani 10 bin filmlik bir arşivimiz var ki Türk sinemasının %99'unun, yani günümüzde ulaşmış filmlerin %99'unu biz saklıyoruz.
Siz saklıyorsunuz. Basında bazı haberler çıktı. Filmler yok oldu, arşivimiz yok oldu gibi haberler çıktı. Bunu gerçekten dert edinen, hepimiz dert edindik ama çok dert edinen sinema severler, özellikle Mimar Sinan Üniversitesi mezunları var. Onlar diyor ki bu filmler ne durumda, ne oldu, kayıp mı ettik bunları? Buyurun.
Filmlerimiz güvende. Her şeyden önce bunu söyleyeyim. Çünkü bu raporlandırma işlemleri yapıldıktan sonra biz film uzmanlarıyla birlikte bu filmleri güvenli bir şekilde nasıl karıştırmadan taşırız?
En büyük buna kafa yorduk ve 9 aylık bir süreçte bunların ilk önce nasıl taşınacağı, çünkü filmlerin bütünlüğünün bozulmaması gerek. Bir tane parçasının bile kaybolması 120 bin kutu içinde onu tekrar bulmak çok problemli bir şey. O yüzden tek tek paketlendiler ve ayrı bloklar şeklinde taşınıp yeni geçici mekanımıza götürüldüler ve bu parti parti yapıldı.
Çok zor iş, evet.
Ve bir tane bile parçayı kaybetmeden bütün filmleri şu anda geçici mekanımıza taşıdık. Bizim filmler dışında 3 farklı malzememiz daha var. Yaklaşık 100 bin parçalık bir sinema endüstrisinin bugüne kadar olmuş makine arşivimiz var. Bunlar çeşitli sinemaların, yönetmenlerin, yapımcıların bize zaman içinde bağışladığı materyaller, projeksiyon makineleri olabilir. Dünyada da çok sayılı bir koleksiyon. Hem bu büyüklükte bir arşiv hem de sinema endüstrisine ait bu parçalar çok önemli. Bir de yazılı basılı arşiv dediğimiz 8000 afişten oluşan afişlerimiz, işte senaryolarımız ve gene özel kişisel sinema çevresinin yazışmaları, yönetmenlerin, oyuncuların yazışmalarından oluşan çok ilginç de bir reklam malzemeleri, reklam filmleri, bütün storyboardlar gibi çok farklı malzemelerimiz var.
Çok güzel, evet. Reklam malzemeleri. Bütün filmler şu anda Bomonti yerleşkesinde ve herhangi bir endişe edecek bir şey yok. Filmlerle ilgili. Doğru mu söylüyorum?
Evet, tüm filmler, tüm malzemeler bir tane vidayı bile kaybetmeden oraya taşıdık. Çünkü bu malzemeler ve yeniden bulunması çok zor malzemeler. O yüzden en küçük parçayı bile saklayarak oraya götürdük.
Peki ben size bilmiyormuş gibi sorayım. Biraz da nitrat filmleri anlatır mısınız? Nitrat tabanlı filmleri.
Evet.
O bir kısmı bizim sorumluluğumuzda, yani bakanlığımızın sorumluluğunda ama siz anlatın.
Evet. Şöyle, şimdi filmler iki tane temel bazda oluyor. Nitrat tabanlı filmler ve asetat tabanlı filmler. Nitrat filmler 1950 öncesi daha çok üretilmiş filmler. Yanar bazlı dediğimiz nitrogliserinden oluşan filmler. Bunların patlayıcı özellikleri var ve FIAF, Dünya Uluslararası Film Arşivleri Federasyonu'na bağlı bir kurum olarak çalışıyoruz biz. Bu kurumun standartlarına göre bu filmlerin şehir içinde saklanması uygun değil. Yıllarca biz bunu Balmumcu'da uygun koşullarda saklamaya çalışmışız. Ama bu taşınma aşamasında tekrar şehrin içinde olamayacağını nitrat kısmın anladık ve bunun için çeşitli yazışmalar yaptık ve Kültür Bakanlığı, Türk Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve Sinema Genel Müdürlüğümüz bu aşamada bize çok yardımcı oldular. Zaten bizim nitrat tabanlı koleksiyonumuzun büyük kısmı Sinema Genel Müdürlüğü'ne, Kültür Bakanlığı'na ait.
Evet, bu kısmı da ben anlatayım isterseniz. Değerli seyircilerimiz, Mimar Sinan Üniversitesi'nde korunmakta olan nitrat tabanlı ama Genel Müdürlüğümüze ve Milli Savunma Bakanlığı'na ait 2243 kutu nitrat tabanlı filmi biz teslim aldık. Çok özel şartlarda onun lojistiğini, taşımasını yaptık. Bayağı böyle buz dondurucu tırlarla birkaç seferde taşıdık. Dedik ki bütün filmleri aynı kamyona koymayalım dedik ve şu anda bu 2243 kutu film Milli Savunma Bakanlığı Fotofilm Merkezi'nde özel olarak hazırlanmış ve özel olarak iklimlendirilmiş, belli bir derecede durması gerekiyor.
Evet, artı 4 derece.
Belki siz bahsedersiniz. Onlar şu anda Fotofilm Merkezi'nde Milli Savunma Bakanlığımıza emanet, gayet güvenli, bizim uzmanlarımız da kontrolü altında. Artı Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'ne ait 993 kutu filmde, o filmler size sorumluluğunuzda ama biz koruyoruz nitrat tabanlı olduğu için.
Evet.
O da Ankara'da bizim Kültür Bakanlığımızın binasının altında yine özel bizim uzmanlarımızın hazırladığı, iklimlendirdiği bir mekanda saklanıyor. Buyurun.
Evet, nitrat filmleri zaten bu koşulları uluslararası standartları var. Bu standartlarda iki tane farklı Ankara'da mekan yapıldı. Bu mekanların artı 4 derecede şu anda korunuyor. Ve bunlar tabii nitratlar bizim belirli kontrollerimizden, günlük kontrolleri var, ısı ve nem değerlerine bakılıyor ve çok iyi, yani eskiye göre çok iyi durumdalar.
Eski binaya gelelim. Balmumcu'daki Profesör Sami Şekeroğlu Sinema Televizyon Araştırma Uygulama Merkezi.
Araştırma Uygulama Merkezi.
Burası çok ikonik bir bina ve diyorsunuz ki bu bina yıkılacak. Soru şu, hocam bu binayı yıkmasanız olmuyor mu? Bu binayı yıkmasak Güçlendirsek, restore etsek.
Biz bu binayı ilk önce zaten yıkmamak üzerine çalışmalar yaptık.
Tamam.
Ama raporlandırmalarımızda, İSTON'dan aldığımız raporlandırmada zaman içinde 74'teki koşullarda yapılmış bir bina.
Raporu kim? İSTON ne hocam? Onu da açın.
İSTON, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu tür raporları veren kurumu. Deprem raporları hazırlıyor ve tamamen bağımsız çalışan bir kurumdan alınmış.
Buradaki risk deprem riski mi? Onun dışında başka bir risk var mı? Ya kendi kendine de yıkılır mı bu bina?
Zaman içinde 74 koşullarında yapılmış bir bina ve zaman içinde tabii geliştirilmesi gerektiğinden çok farklı eklemeler yapılmış ve binanın mevcut statiği artık bozulmuş ve işlevi de farklılaşmış ve bu kadar zaman içinde yenilikler yapılırken arşivde 74'ten beri ne yazık ki hiçbir yenilik yapılmamış. O yüzden bu yapının günümüz standartlarında yeniden yapılarak uluslararası standartta bir arşive ihtiyacımız var.
Peki güçlendirme konusunu incelediniz mi? Yani yıkmadan bu yenilenemez mi? Olabiliyor ya, bazı binaları yıkmadan yeni gibi yapabiliyorlar. Bilmiyorum, herhalde ben mühendis değilim ama böyle bir imkan bizim özellikle sinemacı arkadaşların altını çizdiği buydu.
Özellikle bu tabii yeni bina tasarlanırken yeni binayı Hasan Çalışlar ve Kerem Erginoğlu Mimarlık Şirketi projelendirdi. Bu projelendirme öncesinde binanın statik durumu ve zemin etütleri yapıldı ve binanın güçlendirilemeyeceği ve yeniden yapılmasının daha iyi olacağı ve günümüz şartlarındaki bir arşivin zaten mevcut şartlardaki bir arşiv alanında duramayacağı, çünkü 74 ile günümüz arasında arşiv koşulları da çok değişti. Artık yeni standartlar var. O standartlara göre yeni bir iklimlendirme yapılması gerek, yeni bir yangın sistemi yapılması gerek her şeyden önce.
Bu bina yıkıldığını varsayıyoruz ve yeni proje. Orada ne olacak? Çünkü orada da endişeler var. Hatta bizim görüştüğümüz arkadaşlar diyor ki bu bina yıkılacak, yerine AVM yapılacak, otel yapılacak. Bu bina yıkılırsa ne yapılacak oraya? Nasıl bir şey yapılacak? Projeleri var mı?
Evet, binanın 9 aylık bir süreçte binanın yerine ne yapılacağını uzman bir bilimsel ekip kurduk. Bu ekiple birlikte çalışıldı. Ülkemizde en iyi arşivi nasıl yapacağımızı hep tartıştık ve çok iyi bir proje çıktı. Bu projede bir eğitim yapısı, bir tane 480 kişilik bütün teknolojileri gösterebilen bir sinema salonu, iki tane cep sineması, bir tane büyük piloto, çekim pilotosu, iki Küçük çekim platosu, bir medyatek. Medyatek'te özellikle bizim arşivimizdeki filmlerin araştırmacılara ve sinema severlere seyredilebilecekleri alanlar olan büyük bir medyatek. Restorasyon bölümleri ve arşiv binamız var.
Biraz sorulara geçelim. Soruları dediğim gibi ben hazırlamadım. Arkadaşlardan aldım. Hepsi de bu konuyu dert edinmiş. Onlar da uzman arkadaşlar açıkçası. Geçici binadan bahsediyoruz. Yeni binanın yapıldığını varsayıyoruz. O aşamaları nedir? Yani bu taşınma hemen mi olacak? Eğer bu uzun sürerse, bina uzun sürerse yapımı, burası da geçici ise filmlere ne olacak?
Bu çok önemli çünkü geçici arşiv diyoruz ama bizim Bomonti binamızın alt otopark katlarının 4,5 katına bütün bir kapsül şeklinde o dönüştürüldü. Bütün otoparkın çevresi bir izolasyon sistemiyle kaplandı ve içeride özel bir iklimlendirme oluşturduk. Yani geçici olmasına rağmen filmleri en az bir 4-5 yıl koruyabilecek.
Onu soracaktım. Bu geçicilik ne demek? Biz bugün bulunduğumuz yerde sorulardan hareket ediyorum. Ne kadar kalabiliyoruz? Bu geçicilik ne kadar geçici? Artı her şey gecikirse filmler açısından soruyorum. B planımız nedir?
Şu andaki arşivimiz ne kadar geçici desek de uluslararası standartlarda bir iklimlendirmeye sahip. Ve bunu biz özellikle yıllarca filmler uluslararası standartlardaki değerlerde ne yazık ki tutamamışız. Şu anda kademeli olarak o uluslararası standartlara indirebileceğimiz bir iklimlendirme sistemi var. Bu filmlerin şok değerlenmemesi için de yavaş yavaş bu değerlere indirebileceğimiz özel bir sistem kurduk.
Bir anda iklimlendirmeyi hemen indirmiyorsunuz 4 dereceye.
Çünkü yıllarca filmler belirli derecelerde kalmış. Onları zaman içinde düşürüyoruz. Tabii 4 derece nitrat filmler için.
Anladım, pardon.
Asetat dediğimiz daha yanma bazlı olmayan filmlerde 12-13 derecelere inmemiz gerekiyor.
Devam ediyorum. Öğrenciler, meslek profesyonelleri ve akademisyenler arşive nasıl erişiyor? Arşiv materyalleri eğitimde nasıl kullanılıyor? Üniversitedeki sinema eğitiminin mevcut durumu nedir? Biraz eğitim konuşalım. Ne zaman ve neden kesintiye uğradı?
Uygulamalı eğitim ne zaman, hangi şartlarla tekrar başlayacak?
Şöyle, şimdi bizim ilk önce arşivimizin eğitim kısmı, arşivler dünya standartlarda araştırmacılara açık yapılardır. Bunun dışında film hak sahipleri de oradaki filmlerini alıp restorasyon ya da belirli sistemler içinde bizden alırlar. Sonra biz onlara tekrar yani bir alışveriş işlemi olan ve araştırmacıların da bizim elimizdeki envanteri gördükleri bir sistemimiz var. Yani bu eğitimle esasında çok farklı bir alanda çalışan bir merkeziz. Eğitim alanında şöyle bir şey, filmlerin görülmesi, arşivin yapılması ve restorasyon işlemleriyle biz eğitimle bağladınız. Eğitim bölümümüz sinema televizyon bölümüyle ilgili bir alan. Merkezle bölüm yıllarca entegre olarak çalışmışlar. Biz hala bu entegrasyonun devamından yanayız her zaman.
Devam ediyorum hocam sorulara. Arşivde kayıtlı filmlerin hem Mimar Sinan Üniversitesi'nde hem Sinema Genel Müdürlüğü'nde hem de Savunma Bakanlığı Fotofilm Merkezi'ndeki filmlerden bahsediyoruz. Güncel listesi paylaşılacak mı? Önce ben cevap vereyim. Bizim tarafımızda zaten şu anda Film Mirasım ve Sine adında bir YouTube kanalımız var. Biz orada hepsini paylaştık. Oradan bütün filmlere, bizim arşivimizdeki filmlere oradan ulaşabilirler. Sorun yaşarlarsa zaten bize sosyal medyadan ulaştıklarında biz hemen cevap veririz. Sizin arşivde durum nedir hocam?
Biz de aynı şekilde bizdeki bütün film envanterimizi üniversitemizin web sitesinde ilgili alanda paylaşıyoruz. Bunu hiçbir zaman kesintiye de uğratmadık. Şu anda yani bu taşınma aşamalarımızda bile envanterimiz paylaşılıyordu. Ayrıca film hak sahiplerinin işlemlerini bu taşınma aşamalarında bile sürdürdük. Hiçbir zaman kesintiye uğramadık.
Telaffuz eder misiniz? Yazalım altına. Nasıl ulaşıyoruz internet üzerinden?
Bizim msgsu.edu.tr adresimizden araştırma bölümüne girdiğinizde araştırma merkezlerinin altında ulaşabilirsiniz.
Tamam. Hocam eğer mümkünse yazalım. Buradan ulaşabilirler.
Şu anda eğitim merkezinde verilen İngilizce dersini izliyoruz. Yurdumuza gelen yabancı turistlerin otel personeli ile olan münasebetlerinde yabancı dil büyük önem taşıyor. Atatürk Sanatoryumu Yardım Derneği'nce yüksek mimar ve arkeolog Doktor Mübin Beken ve eşi Nurdan Beken tarafından hazırlanan Türkiye'nin Tarihi Turizm Değerleri sergisi açıldı. İkinci yarıda Galatasaray hücumlarını daha da arttırdı. Dakikalar ilerledikçe Gençler Birliği kalesi önünde yapılan her hareket Gençler Birliği taraftarlarının yüreklerini ağızlarına getiriyordu.
Filmlerin dijitalleşme ve kondisyon raporlama süreci ne durumda? Dijitalleştiriyoruz. Ben biraz konuşayım. Bizim bakanlığımızda da bu Sinema Genel Müdürlüğü'nde bu süreç çok yoğun bir şekilde yürütülüyor. 13.000 film, 4750 tanesi dijitalleşmiş durumda. Programdan önce güncel şeyi aldım. <laughs> Ama değerli seyircilerimiz, çok açık konuşayım. Gerçekten çok zor iş. Hem dijitale aktarılıyor hem etiketli. O kadar yani bir kere uzmanlık gerektiren bir iş. Mesela herkes diyor ki sayıyı arttırın, personeli arttırın. Hiç öyle bir şey değil. Mesela beni alın, arşive koyun. Ben hiçbir işe yaramam. Ancak oradaki uzmanlara çay, kahve, su falan servisi yapabilirim. Bu şeye benziyor ya, hani ameliyat olacağız, birkaç kişi daha lazım ameliyat yap. Değil yani, bu gerçekten çok zor, çok uzmanlık gerektiren bir iş. Arkadaşlar gerçekten çok önemli bir iş yapıyorlar. Bu vesileyle onlara da çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sadece dijitale aktarmak değil, siz daha iyi bilirsiniz. Onların jenerikleri inceleniyor, etiketleri, yazıları.
Çok uzun bir süreç.
Biraz anlatır mısınız hocam?
Film konservasyonu ve restorasyonu çok uzmanlık gerektiren bir şey, bir alan ve dünyada da çok az uzmanı var. O yüzden ve bir filmin dönüştürülmesi kısa bir zaman almıyor. Bunun fiziksel bir restorasyonu var. Sonra film makineye takılarak dijitale aktarılıyor. Sonra restorasyon aşamasına geçiliyor. Yaklaşık filmin uzunluğuna göre bir aydan 6 aylara kadar süren bir şey. Tabii biz 120 bin kutuluk bir arşiv olduğumuz için hak sahiplerinin talepleriyle ve buna bütçeler bulmasıyla yapılabilir bir iş. Biz çok kritik durumdaki filmleri belirli kurumlarla ortaklaşa projeler yaparak kurtarmaya çalışıyoruz.
Mesela oradaki bizim arşivdeki arkadaşlarımızın bulduğu bir jenerik bütün yazılan her şeyi değiştirdi. Filmin yönetmeni Muhsin Ertuğrul'muş. Bugüne kadar bütün yazışmalarda Fuat Uzkınay olarak geçiyordu ama bu konuda tabii akademisyenlerimiz bunu tespit etmişler.
Tabii bizim büyüklüğümüzdeki bir arşivde dünyada 80'e yakın kişi çalışıyor. Ne yazık ki benim arşivimde 4 kişi çalışıyor. O yüzden bu uzmanların geliştirilmesi için okullar da açmak gerek.
Üniversitemiz bu konuda görsel, işitsel materyallerin restorasyonu konusunda bir bölüm açmak için YÖK'e teklifte bulundu. Bu aşamaları da takip ediyoruz. Eğer o bölüm açılırsa 10 tane öğrenci almayı hedefliyoruz her yıl.
Kutu üzerindeki, film kutusu üzerindeki etiketlerle film içerik başlıkları arasındaki uyuşmazlıkların giderilmesi yönünde plan var mı? Bu ne demek? İsim başka, film başka mı?
Şöyle bir şey, filmler yıllar içinde bize hak sahipleri, yani film sahibi olan yapımcılar, yönetmenler tarafından teslim ediliyor ve bunlar teslim edildiğinde üstünde bir neyin olduğuna dair bir etiket var. Ama bunun içiyle bağlantılı olduğu o 120 bin kutunun tek tek sarılarak, bakılarak kontrol edilmesi gerek. Çok uzun bir işlem. Bunu zaman içinde bizden film istenince yapıyoruz ama 120 bin kutuya bir anda yapmak çok zaman alıcı bir iş.
Arşivde çok sayıda filmin korumaya alınamadığı yönündeki haberler doğruysa neden ve hangi filmler etkileniyor? Var mı böyle bir şey?
Şu anda uluslararası standartlarda bir iklimlendirmeyle kuruyoruz ama zaman içinde bu film eğer bozulmuşsa onu dediğim gibi hak sahibi bize talep ettiğinde baktığımızda farkına varıyoruz. Zaman içinde bütün filmleri kontrol edeceğiz ama bunun için çok ciddi bir eleman ihtiyacımız var.
Restorasyon çalışmaları ne zaman başlayacak? Önceliklendirme kriterleri nelerdir ve temiz korunmuş kopyalara ulaşma planı nasıldır?
Restorasyon bir filmin ilk önce fiziksel yapısına bakıp fiziksel bir restorasyon yapıp sonra bunun özel tarama makinelerinde aktarılması, sonra tek kare kare bunun düzeltilmesi dijital olarak. Yani 3 tane farklı aşamadan oluşuyor ve bu çok uzun bir işlem. Filmin yapısına, bozulmalarına göre de bu süre artıyor. O yüzden bu maliyetli işlemi karşılayacak sponsorlara ihtiyacımız oluyor.
Evet, ben de onu diyecektim. Her şeyi de devletten beklemeyelim. Özel sektör, herkes bir film restore ettirse çok yol almış oluruz yani.
Film tarihimiz değişir ve
Evet, biz de onlara destek veririz. O filmleri restore edilmiş filmler festivali yaparız.
özellikle biz bunu farklı kurumlarla yapmaya çalışıyoruz ve geçen yıl 5 tane farklı film restore edildi ve bunlar dünyada Bolonya'da çok önemli bir restore edilmiş filmler bölümü var. Orada gösterim alan Bataklı Danım'ın Kızı Aysel filmi, Mihsun Ertuğrul'un yönettiği, orada gösterildi ve dünyada da çok ilgi gördü.
Görme çeker mahzun analar.
Sularda arzu çeken babam, Beyoğlu Beyoğlu Taksim'in yolu.
En çok belirtmek istediğim, bize çok sorulan bir soru. Bu filmleri dijitale dönüştürelim ve bu saklama işinden kurtulalım. Bize çok sorulan bir sorudur. Ama bugünün teknolojisinde bunları 4K, 6K en fazla aktarabiliyoruz. Ama teknolojimiz her zaman gelişiyor. Belki ileride 12K'lara, bambaşka teknolojilere geçireceğiz. O yüzden ana materyal olan bu filmleri hep korumalıyız. O yüzden hep bir arşivimiz olmalı, bu filmleri saklamalıyız.
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir program oldu. Belge niteliğinde oldu. Söylediğiniz her şey karşınıza çıkar.
Biz çok teşekkür ederiz. Çünkü herkesin merak ettiği konuları burada tekrar konuşmuş olduk. Çok teşekkürler.
Evet, mutlaka eksiklerimiz vardır. Eksiklerimizi de tamamlarız. İrtibatı koparmayalım değerli seyircilerimiz. Hocam tekrar teşekkürler.
Teşekkürler.
Sizlere de çok teşekkürler efendim. Haftaya görüşmek üzere.